Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a yeni gelen güncellemeyi tanıtacağım arkadaşlar. Dükkanda arkadaşlar Mega Kutu Daryl var. Ücretsiz bir kostüm. Çin'le işbirliği kuralı bir yıl olmuş arkadaşlar. O yüzden bir yıl birinci yıl kutlamasının öyle bir şey. Birinci yıl kutlamasına özel bir kostümmüş. Onun yanında rozet de vardı arkadaşlar. Emoji de vardı. Onları onu aldım ben. Göstereyim onu da. Burada. Ve arkadaşlar şimdi biz yedinci sezondayız galiba. Aynen altıncı sezondayız. yedinci sezonda Dinozorlu Yaz adlı bir tema gelecek. otuzuncu kademede altıncı sezonda Belle var. yedinci sezonda Buz olacak. Baz, dinozor kendisi. Bir aqua parkta, su parkında can kurtaranlık yapan bir dinozor. Kostümü de doğuştan kötü buz. Doğuştan kötü Baz. Ve arkadaşlar yeni kostümler gelecek. Sörfçü Carl, Dinozor Leon, Mortis sahilde, Coco Rosa, Jet Ski Jackie, Balina Bekçisi Nita, Burger Lou, Hermes Max, Max, Gitarda Pis Poco, Bakteride Korkunç Stu ve Zalim Bibi. Bunlar arkadaşlar Bakteride Korkunç Stu, Gitarda Pis Poco ve Doğuştan Kötü Baz bir üçlü arkadaşlar.
Ve arkadaşlar Sörfçü Carl, Dinozor Leon, Mortis sahilde, Coco Rosa, Jet Ski, Jackie, Balina Bekçisi Nita ve onlar yaz temalı skin arkadaşlar. Yaz temalı kostüm. Ve arkadaşlar futbol futbol sporcu kostümler de gelecek arkadaşlar. Onları da şimdi gör, ekrana koymuşumdur arkadaşlar. Görmüşsünüzdür. Ve arkadaşlar yeni oyun modları gelecek. Voleybol savaşı, basket savaşı, kupayı koru ve arkadaşlar hediye talanı oyun modunun ismi kupa hırsızları olarak değişecek. Ve arkadaşlar yeni bir şey geldi arkadaşlar. Yeni bir harita oluşturduğumuz zaman Yeni bir harita oluşturduğumuz zaman arkadaşlar yeni şeyler ekleyebileceğiz hesaplaşmada. Elmas kapmacada değil. Bunu sileyim. Yeni güncellemede bunları koyabileceğiz arkadaşlar. Tabi güncelleme geldi. Bunları koyabiliyoruz. Böyle şeyler arkadaşlar. Bu kadar yani. Tabi ben hepsini gelecek demiştim herhalde. Onlar çoktan geldi arkadaşlar. Ve arkadaşlar Colt ve mister P için altın kostüm gelecek arkadaşlar. Gümüş ve altın kostüm. Yeni rozetler gelecek. Ha- hareketli rozetler. Emojiler ve yeni aksesuarlar gelecek arkadaşlar. Ve bir de Griff gelecek arkadaşlar. Para kasası şeklinde. Griff para atıyor. Destansı bir savaşçı olacak arkadaşlar. Şampiyonluk mücadeleleri gelecek. Onu kazanana verilecek Griff. Ama eğer kazanamazsanız kutudan da çıkartabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.